Öyle günler gördüm ki, öyle günler. Aydın gökler kararıp, baktım bir bulut gibi üstüme çöker oldu. Her gözümü yumunca tanıdık yüzler görüp, hayaller alev alev beynimi yakar oldu. Ümitsizlik, gariplik dört tarafımı sarıp, yüzüm sırıtsa bile içim yaş döker oldu. Yaş döker oldu. Her sabah ilk ışıklar gözümü oyardı. Uyanan taş duvarlar iniltimi duyardı. Öyle günler gördüm ki, öyle günler. Öyle günler gördüm ki, dost dediğim insanlar ben yanına varınca dudağını kıvırdı. Bir zamanlar yanımda ağız açmayanlar sırtımı sıvazladı, bana öğüt savurdu. Silahsız gördüğüne saldıran kahramanlar el alçak teknemde beni yere devirdi. En alçak tekmeyle beni yere devirdi. Öyle günler gördüm ki ruhum bir heykel gibi düşüp parçalandı. Bu sesleri duyanlar gülüyorum sandı, gülüyorum sandı. Öyle günler gördüm ki öyle böyle değil. Öyle günler gördüm ki, ey bir tane sevdiğim, ben bugün yaşıyorsam sanma ki hayat tatlı, insanlar hoş olmuştur, dağ başında bir kavaya gibiyim şöyle dursam. Etrafım eskisinden daha bomboş olmuştur. Yalnız sana borçluyum bugün dünyada varsam, seni her andığımda gözlerim yaş olmuştur. Öyle günler gördüm ki, yaşlar ki bir ırmaktır, dertleri sürür gider, gözyaşları içinde seller yürür gider. Öyle günler gördüm ki, öyle böyle değil, öyle böyle değil. Öyle günler gördüm ki, yok olmak istediğinde kalbim attığı zaman, bana, bana yaşa der gibi gülen senin yüzündü. Dizlerim bir batakta yorgun yatağı zamandı. Bacaklarıma kuvvet veren senin hızındı. Yaşaran gözlerimde güneş battığı zamandı. Sıcak bir yuva gibi tüten senin dizindi. Öyle günlerdi, öyle günler gördüm ki, sen aklıma gelince her şey gülümserdi. Ağaçlar şarkı söyler, rüzgarlar tatlı tatlı eserdi. Öyle günler gördüm ki, öyle günler gördüm ki.
Ey sevgilim, bilirsin benim ne çektiğimi, garip başımın dertli bir yürek taşıdığımı. Anlarsın, anlarsın niçin uzak yerlerde baktığımı. İçinde yaşanmaz bir dünyada yaşıyorum. Görünce gülme sakın çırpınıp aktığımı, çırpınıp aktığımı. Ilık ve aydınlık bir denize koşuyorum işte. Sen benim sevgilimsin, sevsen de sevmesen de aradığım yerde benzeyiş bulduğum sendesin. Öyle günler gördüm ki senin gibisini, senin gibisini görmedim. Senin gibisini yaşamadım, yaşamadım.